Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Honda C B yüz yirmi beş geldi arkadaşlar. Motosikletimiz bu. Şimdi bu motoru inceleyeceğiz. Nedir ne değildir konuşacağız. Ekspere geldi, eksperini yapacağız. Ve eksiklerini alınır mı alınmaz mı değerlendireceğiz. Fiyatına kadar değerlendireceğiz. Yani ben dedim ki bu motor gelmişken çekmeliyim. Çünkü gençler motor bulamıyor. E, nedir ne değildir tam böyle adam gibi bilgiler yok. Binip sürerek ya ben bunu inceledim demek yetmiyor arkadaşlar. Çok ince, hepsi inceliyor. Herkes bir şeyler inceliyor ama herkes bir şeyler koyuyor. Tamam okeyiz. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama net değiller abi. Ben şimdi size net olarak konuşacağım. Net olarak da tüm gençler A bir ile kullanılabildiği için size güzel bir seçenek sunacağım arkadaşlar. Gerçekten racingçiseniz evet seçenekler çok az ama naked kullanacaksanız bir motor daha hanenize işlendi arkadaşlar. Şimdi lastikler. Ön lastik kötü. Maalesef onun değişmesi gerekiyor. Bunu raporlarımıza ekleyeceğiz. Şimdi bu motosikletin hasar kaydı var. iki bin on sekiz model, iki bin on dokuzda da iki kaza geçirmiş biri. dört yüz elli üç lira. Çok büyük bir rakam değil ama o tarihlerde jant parasıdır muhtemelen. Öyle söyleyeyim ben size. Bir tanesi de iki bin küsür lira. O büyük bir rakam. O da aynı tarihlerde. O da ön taraftan hasar almış arkadaşlar. Alt mesnet değişmiş. Alt mesnetimiz değişmiş o hasarda. Ve borular ve amortisörler değişmiş arkadaşlar. Ön takımda bütün her şey değişmiş ama bu sorun değil. Değişmesi hiç problem değil. Çamurluk değişmiş. Çamurluğu da güzel. Şurada G P'nin bir aksesuarı var. Ben çok yakıştırıyorum abi motosiklete. Ondan dolayı bunu öneririm. Yani şeyi de kesmiyor. Yani buradaki L E D'i de kesmiyor arkadaşlar şu aksesuar. Güzel yani, ben beğendim. Montajı da kolay. Çok basit montajlanıyor. Değerlendirilebilir. Farı L E D çok iyi. iki bin on sekiz modelleri bile yani iyi. Bunu zaten iki bin on dokuz falan sonrası galiba bir süre satmadılar. Öyle bir durum oldu onda da. Ama benim sevdiğim bir model. Bunun iki yüz elliliğini de seviyorum. Tek silindirli ama iki yüz elliliği de güzel bir seçenek arkadaşlar. Asla ve asla şüphe etmeyin. Motora bindiğinizde Honda kalitesini görüyorsunuz. Yani şu motorun fiyatı arkadaşlar, ikinci el fiyatı. Bu arada motosiklet iki bin on sekizde elli binde, yüz yirmi binlerde şunun fiyatı. Yani bunun böyle biraz daha düşük kilometresi, daha böyle temizine baktığında yüz elli liralara alabiliyorsunuz. Yani burada Çin malı bir motosiklete bineceğime elli binde ben buna binerim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yeter ki temiz olsun ama. Mekaniğine iyi bakılmış olsun. Şimdi kazası var dediğim gibi bak ön takım değişmiş. Bu ön takım düzeltilmemiş. Bu güzel bir haber abi. Bu kötü bir haber değil. Şasede bir şey yok. Şaseye kadar hiçbir işlem olmamış. Farda bir işlem olmamış. O da güzel. Şimdi furş takımına bakıyorum. Furş takımı mecburen açılmış. Çünkü alt takım değiştiği için, alt mesnet değiştiği için o açılmak zorunda. Fren sistemleri zaten Nissin kullanıyor ve balataları da çok iyi tutuyor. Daha iyi balatalar da var bu arada. Balata kullanacaksanız, alacaksanız. İyi evet orijinalleri iyi ama tam sinterli balatalar var. O demir parçacıklı biri Balata olduğu için disk yiyor. Bunun haberiniz olsun, aklınızda olsun. Eğer ben abi daha iyi tutsun derseniz diskinizi yer ama öyle hemen değil. Yıllar içinde değişmeniz gerekiyor. Daha hızlı, yani beş yılda değişecekseniz bir buçuk yılda değişirsiniz gibi bir durum oluşabiliyor. Aklınızda olsun. Sonra yanlış yönlendirdim bizi abi, diskimizi yedim falan demeyin abi. Neyse. Şimdi elcikler çok kötü. Bu elcikleri abi raporlarımıza ekleyeceğiz. Şuradaki manetimiz hem yamuk hem burada sağa doğru düşmesinden dolayı daha sonra olmuş tabii bu kazalar. Bunu da yazacağız abi, hem yamuk hem hasarlı. Aynalarımızda hasar var ama iki bin on sekiz model olduğu için bunları göz ardı edebilirim. Bunlar değişebilir. Gidonu düz, gidonunda sorun yok. Granajlarda ufak tefek kırıklar var. Şu oynuyor, çok oynuyor. Depo granajlarımızda deformasyonlar var. Bunları yazacağız. Bakın şurada bir fazlalık var. Burada bir, burada bir fazlalık var arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var. Bir şeyler olmuş. Bunları yazacağız raporlarımıza. Ama tabii ki değerlendirirken en büyük bakacağım yer bir şurada. Bakın radyatör. Radyatör ufak bir radyatör. Bu radyatörde sorun olmamış. Bunda sıkıntı yok. Burada şasenin bulunduğu bölüm. Bunlarda şase büküldüğünde şuralar bükülüyor. Şura hemen bükülüyor arkadaşlar. Hiçbir sorun olmamış. Yani çok büyük bir kazaya karışmamış. Bakın bloğunun temizliğini görüyor musunuz? Yani burada dokunduğumda bile Honda kalitesini hissediyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu motorları bozamıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ha, red line, red line, red line, red line içinden geçerseniz hiçbir şey dayanmaz da. Şimdi debriyaj telimiz falan güzel ama bakın şurada bir yağ kaçağımız var. Burada bir o-ring var. Bu o-ringin değişmesi gerekiyor. Onu da raporlarıma ekleyeceğim. Şuradaki yağ sızdırması çok önemli değil. Kapak açılacak. Bu o-ring değişecek. Tabii masraflar var. Bunların masraflarını da raporlarını da arkadaşıma söyleyeceğim. Şimdi devam edelim abi. Koltuğumuz, selemiz gayet iyi. Arkaya oturacak kişi için de gayet geniş bir sele yapmışlar. Bu S R'lar gibi değil abi. S R dört yüz elli de dahil hiçbirinin arkasına oturan adam rahat edemiyor. Bunda bir rahat edebileceği bir durum söz konusu arkadaşlar. Ayaklığımızda bir problemimiz yok. Viraj çubuğumuz yerinde. Buradaki yamukluk burada biraz azıcık şurada yamukluk var. Bunu söyleyeceğim arkadaşıma. Şurada frende de biraz çaplık var. Onu da söyleyeceğim. Basit bir şekilde düzeltebiliriz bu arada bunları. Arkada bir sıkıntımız var aslında. Şu braketimizin ayaklığında sorun yok. Bak çalışma var ya. Bak çok kaliteli arkadaşlar. Bak kalite var bak. Harbi kalite yani öyle söyleyeyim. yüz yirmi beşe göre. Ama şuradan kırılmış bak kaynak yapmışlar. Kaynağı göstereyim size. Buradaki kaynağı raporlarıma ekleyeceğim. Hatta şuradan kaynak bir daha kırılmış. Bunu değerlendirelim abi. Bunu ne yapacaksa yapsın. Bu sıkıntı çünkü buraya binen kişi birden e, kırılmayabilir ama ağır biri sanki bak oynuyor, görüyor musunuz? Bak açıldı bile. Aa, bitti. Gördün mü? Bak ah, bunu diyorum size. Şimdi bunu abi kırdın adamın motorunu. Vallahi kusura bakma zaten kırıktı o yani. Ben siz hatta kamerayla gördük. İspatımız da var. Söyleriz. Yani bu zaten kırıktı diyeceğim kendisine. Bir daha kaynattırsın ya da yenisini alsın. Velhasıl kelam arkaya devam edelim arkadaşlar. Motoru inceliyoruz. Raporlarımıza ekliyoruz. Ama motorun iki bin on sekiz model olduğunu bileceğiz. Mekaniğinde bir sıkıntı yok. Yağ kaçağı yok. Sıvı soğutması çok iyi çalışıyor. Bunların testlerini yaptım. on numara yani.
Ben mekaniğe önce bakarım, şaseye bakarım. Sonra granajlar bilmem neler, cartlar, curtlar. Oralara da değişim olabilir. Ondan dolayı çok takmam kafaya. Mesela bu sıkıntı çıktı diyelim. Ben bunu boyamakla tamirle uğraşmam. Hemen yenisini alırım abi. Yenisini alıp takarsam benim için daha iyi. Yani sıfırlamış oluruz. Zaten araba gibi değil. Bu kaporta değil yani. Bunu çıkar tak bir şey yani. Bu önemsiz. Olur abi. Motosiklet düşen kalkan bir şey. Biliyorsunuz her gün kazalar oluyor. Biz de dahil hep kazaların içinde yaşıyoruz. Neyse. Arka lastiğimiz uydurma bir lastik takmış ve boyutu yüksek. Yani bu değer abi. Bir yere değer yani. Şöyle baktığında sağa sola değme ihtimali yüksek. Ondan dolayı bu değişmesi gerekiyor. Bu uydurma şeyi çıkaracağız. Alacaksa arkadaşım bunu göz önünde bulunduracak. Arka diskimiz güzel. Okuyucumuzda sorun yok. Balatamız orijinal. Nissin gayet güzel. Jantlarımızda boya yok. Şurada ufak bir hasarımız var sadece. Onu da yazarız, söyleriz arkadaşımıza. Böyle minik şeylere ama takılmayacağım. Sıfır bak, motora bakmıyoruz abi. Bu motor eğer iki bin yirmi dört model olsaydı böyle konuşmazdım. İşler değişirdi benim için. iki bin on sekiz olduğu için de şimdi değişiyor. Çünkü bir şeyler yaşanacak, yaşanmışlıklar olacak mecburen. Gel. Şimdi kuyruğa bakalım. Kuyruğun yaşanmışlıklarına bak. Bak burada neler var abi? Sıkıntılar var, görüyor musun? Şunları bantlamışlar. Şurada acayip. Bu vidayı atanı döve, döverim abi bak. Hani valla kusura bakmasın da bunu atanı dövmek lazım. Yani bu nedir abi? Bu ne ya? Bu mu yani? Vida atacaksan da bu mu? Yani orantı da bu mu yani? Neyse, eleştiriyoruz ama yalandan eleştirmiyoruz. Şimdi arka tarafta stop tarafında Honda yazımız yok. Onu söyleyeyim size. E, o Honda yazımızı ekleyeceğiz. Anahtar buradan takılıyor. Arka selenin, yani artçı selesi buradan açılıyor. Artçı selemizde hiçbir kaplama, hiçbir sorun yok. Honda'nın orijinal, gördüğünüz gibi Honda'nın orijinal selesi. Bu da gayet güzel. İyi korunmuş. Kedilerden de korunmuş. Şimdi bu seleye bakalım. Bu selemiz de gayet güzel, tertemiz. Kediden, carttan, curttan iki bin on sekizden beri korunmuş. Altında da bir sorun yok. Şurada deformasyonlar var. Bunları söyleriz arkadaşımıza. Değerlendirir kendisi. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Alt tarafta elektrik tesisatında ufak bir oynama görüyorum. Buraya alarm falan bir şey takmışlar herhalde ondan dolayı. İşte hava filtresine bir bakalım. Daha önceden söktüğüm için bunları şöyle göstereyim ama filtresinin de değişime ihtiyacı var bence. Ufaktan kirlenmiş. Yani demek ki bayağı bir kullanılmış yani bir beş bin kullanılmış gibi duruyor. Onu değiştireceğiz arkadaşlar, haberi olsun. Yani bakımlarına da bakıyoruz. Bujilerine baktım. Bujileri temiz en azından. Yani bakımsız bir motor değil arkadaşlar. Motorun bakımlı olduğunu söyleyebilirim ama şurada bak kırığımız var. Şu kuyruk granajımız kırık. Görüyor musunuz burayı? Bakın şurada kırık, tırnağı kırık. Şuradaki tırnağı kırık. Bak zaten yerine oturmamış. Ha, şimdi oturttum. Bakın şuradaki tırnak kırık. Şu granajın tırnaklarının kırık olduğunu söyleyeceğim. Aynı şekilde burada da tırnaklarda kırıklar var. Yani bunları da söyleyeceğiz. Maalesef buralarda kırıklar var ama şöyle söyleyeyim. Vibrasyon yaratmayacak kırıklar. Çünkü ana karakter, yani ana karakter dediğim şunlar. Şuradaki şu vidalar var ya, bunların tırnakları sağlıklı. Ondan dolayı çok vibrasyon yaratmaz. Şuradaki tırnaklar sağlıklı. Çok vibrasyon yaratmaz. Değişmek isterse ben değişirim. Ama ben kılım abi. Sen bana bakma.
Eğer kullanmak istiyorsan da çok abartı, abartmaya gerek yok. Böyle de kullanılabilecek durumda motosiklet. Granajlarımızda sorunlar olduğunu söyleyeceğiz. Oluyor böyle şeyler. Şimdi sol tarafa baktığımızda yine depomuzda, bir depo granajımızda bir sıkıntı yok. Ama buraya bir pasta falan ister gibi duruyor. Şu granajda bir sorun var arkadaşlar. Şu granajımız kırık. Şöyle gösterelim içeriden. Bunu işte değişeceksin abi. Bunu her türlü ne gerekiyorsa yapılacak. Bu değişecek. Bunun değişmesi gerektiğini söyleyeceğim dostuma. Şu elcikler, Allah'ım benim. Kurtarın beni ya lütfen. Almayın abi. Almayın şunları. Denge topuzları yok. Çirkin duruyor. Bu zaten bir ucuz duruyor, anladın mı? Ucuz ucuz. Ucuz durmayın abi. Kaç para ya? yüz liraya alıp bunu niye takıyorsunuz? Orijinalini al. Orijinali de iki yüz elli liradır zaten. Nedir abi bunlar? Gerek yok ya. Gerek yok. Bu bak manette yamuk. Bunu da ekleyeceğiz raporlarımıza. Yani raporlarda ekleyeceğimiz çok şey var. Alt sakalı da görün bir de. Alt sakal da perişan. Yani şunları takmak için granajları kesmişler. Öbür tarafı da kesmişler sakalın. Böyle saçma sapan şeyler yapmanın manası yok. Keseceksen de düzgün bir orantıyla kesmen lazım. Ya bu zaten ne kadar koruyabilir ki yani bunu? Ben anlamadım. Rengi de çirkin abi. Bunu da yazacağız. Blok numarası üstünde bir sorun yok. Blok numarası çok önemli arkadaşlar. Bak belirtiyorum. Bu blok numarasını alacaksınız motoru kontrol edin yani. Kontrol etmeden almayın. Şu bloğun temizliğini görüyor musunuz abi? iki bin on sekiz model motorun temizliğini görüyorsunuz değil mi? Yani bilmiyorum, Honda kalitesi diye bir şey var arkadaşlar. Zincir zincir dişli iyi durumda. Ama arkada şurada hasarlarımız var. Bunu da güzel bir bakım ve boyayla çözülebilir. Masraf bayağı çıktı. Arka amortisörümüz falan çalışıyor Allah'tan. Bunun bir arka amortisörü on ikinin üstüdür. on iki bin liranın üstüdür. Yani ana karakterlere baktığında bir sorun yok ama düzeltilmesi gereken birçok şey var arkadaşlar motosikletin üzerinde. Ondan dolayı bunları söyleyeceğim. Şimdi kaç para buna? Ha, fiyatına göre de değerlendirin. yüz yirmi bin lira abi ne? Abi şimdi pazarlık yaparlar, yüz on bin liraya alırlar. Şimdi C F'ye niye bineyim oğlum? Niye bineyim? Niye? Niye C F'ye bineyim ya? Sebep söyleyin bana. Sebep. Ah böyle görünüyorsunuz üstünde de. Ah bir seksen boyum var. Ayaklarım yere değiyor. iki yüz ellilik gibi görünüyor. iki yüz ellinin birebir aynısı. Bunun bir de C B R iki yüz elli ile yüz yirmi beşi var. Onlar da birebir aynı. Her şey birbirine oluyor. Granajları bile birbirine oluyor. Yani öyle söyleyeyim. Şimdi size motoru çalıştıracağım. Motoru bir çalıştırayım. Sesini duyalım. Abi yani harbiden şıkır şıkır var. Ses, Honda'nın sesi şıkır şıkır. Egzoz sesi de güzel bunun. Fena değil ama alta tapa takmışlar. Şöyle bir tapa. Yapmayın yapmayın. Böyle tapa mı olur? Polis bunu da bağlıyor biliyorsun. Bakıyor oradan bağlıyor. Yapmayın abi böyle şeyler. Onu da yazacağım. O benim tahammül edebildiğim bir şey değil. Sesi güzel. Ben motoru çok beğendim arkadaşlar. Siz de benim videolarımı beğenebilirsiniz. Hype'layabilirsiniz, like'layabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ben sizin için elimden geleni yapıyorum. Sizin daha iyi şartlarda motora binmeniz için elimden geleni yapıyorum. Siz de beni seviyorsanız destekleyip abone de olabilirsiniz. sıfır T L karşılığında yorum falan yazabilirsiniz. Google hesabıma saçma sapan saldırılar var.
Rica edeceğim, benden hizmet alan dostlarım vardır Google'ıma. Lütfen ya yorum yapın. Yani Google hesabıma bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz bu arada. Çünkü ihtiyaç oluyor. Saçma sapan saldırılar var. Kim saldırıyor bilmiyorum. Neyse sorun değil. Ama birinin göbeğini kaşıyıp benim Google'ıma böyle saçma mesajlar yazması, saldırması hoşuma gitmiyor. E beni destekleyin abi. Ben de sizi destekleyin ya. Elimden geleni yapayım. Bak işi bırakıyorum. Sizin için uğraşıyorum. Geçen gün bir tane çocuk video atmış. Aa ceza yedim işte görün falan, motorlara da artık yazıyorlar. Arkadan emniyet şeridinden ceza yazmışlar arkadaşlar çocuğa. Biz bunu iki bin on ikilerde falan yedik. Haliç Köprüsü'nün üzerinde giderken arkadan yazıyorlar abi, bak bunu yazın kafanıza. Haliç Köprüsü'nün orada sakın girmeyin abi emniyete. E köprünün ikinci köprünün çıkışında da yazıyorlar. Arkadan ka-, gören kameralardan uzak durun. Yazıyorlar abi. Yasal olarak kullanma hakkımız yok orada. Yani yasal olarak kullanamıyoruz. Ondan dolayı yazıyorlar. Kimse itiraz da edemez. Maalesef edemez. Neyse bu muhabbeti geçelim. Ha, ön amortisör sistemi çok iyi çalışıyor. Şova amortisörleri var arkadaşlar motosikletin. Yani her yerinden kalite akıyor. Bu kalite akan motoru bırakacağım. C F'ye bineceğim. Ne olacağı belli değil. Bir tane ekranı elli bin lira. Saçma sapan ön takımı çok pahalı. Ya bir tane aynası beş, üç beş bin lira. Yani ne gerek var? Ne gerek? Ben gençlerin motordan soğumaması için uğraşıyorum burada. Yani elli binde bu motor taş çıkarır oğlum. Bak ciddiyim. Burada Honda reklamı, Honda övücülük yapmıyorum. Neyse onu anlatıyorum. Biz burada bunları yaşıyoruz yani. Hani hatta şöyle bir gezdirsem sizi çıldırırsınız. Dükkanda neler var. Ama e, geliyor gidiyor, bunları elliyoruz. Bunları biz yürütüyoruz. Bizim sayemizde yürüyorlar. Bakımlarını biz yapıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı dediklerimi kulak ardı etmeyin diye konuşuyorum. Neyse. Velhasıl kelam arkadaşlar, motosiklet hakkında konuştuk. Bayağı iş var. Masraf da çok. Ama bunları değerlendireceğiz, anlatacağız. İşte üç beş bir pazarlık daha yapılır, alınır, alınmaz diye bir durum yok. Çünkü bloğunu falan çok beğendim motosikletin. Sıfır hata. elli bine on numara bakılarak gelmiş. Kazaları, belaları da belli. Ne oldu da belli. Yamuk olan, sıkıntı olan hiçbir şey yok motosiklet üzerinde arkadaşlar. C B R yüz yirmi beş böyle arkadaşlar. Motosiklet hakkında konuştuk. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.